Selamlar herkese. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Emir Analiz'e hoş geldiniz dostlar. Ee, bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Bizim de işlerimiz yavaş yavaş yoluna girmeye başladı Allah'ın izniyle. Ee, arkadaşlar bugün günlerden on dokuz Eylül, e, on dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi Cumartesi günkü Ankara e, programını sizlere sunacağım. Toplam on koşu program var. Sizlere onu da sunacağım. E, çok çalıştık. Atların son yarışlarını çok inceledik. E, son dört yarışı, bir safkanın son dört yarışı her şeyi söyler zaten. Özellikle bunu tavsiye ediyorum. Siz de eğer incelemek isterseniz, yani hani e, bugün oturduğumuz zaman yani nasıl bir taktik verirsin Emir, hani ne yapalım? Yani diyelim ki benim verdiğim atlar beğenmediniz. Kendiniz kafanıza göre bir şablon çıkarmak isterseniz. Benim taktiğim şudur arkadaşlar. E, atın son dört yarışı size her şeyi söyler. Yani hani bunu sadece e, Şanlıurfa ve Doğu illeri hariç söylüyorum yani. E, Doğu illerinde mesela bir at son yarışında sıfır çekmiştir. Hatta son on yarışında sıfır çekmiştir. Derecesiz kalmıştır. Ama gelir kazanır. Doğu illerine ona bir şey diyemem. Ama Doğu illeri hariç bütün hipodromlarda atın son dört yarışı sizlere gelip gelmeyeceğini söyler dostlar. Bu bilgiyi de videonun başına söylemiş olalım. Ee, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, görüşmeyeli iki gün e, oldu. Bir gün oldu mu? Bir gün mü oldu? İki gün mü oldu? Tam hatırlamıyorum. Yani var ya arkadaşlar. Sıkıntılar hani var. Ee, bazı arkadaşlarımız ya sıkıldım işte, sıkıntılarını atma. Herkesin sıkıntısı var falan yazıyor yorumlar ama e, ben burayı en baştan beri sohbet için açıyorum zaten. Hani sohbet ediyoruz. Hem vakit geçiyor hem de sizlere yararlı, faydalı bilgiler sunmaya çalışıyoruz burada. Dolayısıyla e, yani sıkıntılarımız var arkadaşlar. Her insanın olduğu gibi. Yani o yüzden kafa karışık. Yani bugün e, yoldan geçerken birisi sorsa bugün günlerden ne diye, yani günlerden ne bugün diye sorsa bir telefona bakarım yani şöyle bugün günlerden neydi diye bakarım. E, dolayısıyla biz de hani at yarışı sayesinde zaten herkes her günü bilir. Yani yarın ne mesela Ankara var, yarın cumartesi veya perşembe veya salı. <laughs> Yani bu at e, altılı ganyancının e, favorisidir yani bugünleri bilmek. Ankara'da ne zaman var? Salı günü var, cumartesi var, bir de perşembe günü var. Yani bunu herkes, çoğu kişi bilir. Neyse arkadaşlar, biz fazla lafı gevelemeyelim. Fazla lafı uzatmayalım. Çünkü on koşu program var. Onu da yorumlayacağım. Ee, çok güzel bir altılı şablonu çıkardım sizler için. Hem ikinci altılı şablonu hem birinci altılı sunacağım. Çok güzel şablonlar çıkardım arkadaşlar. Ee, şunu da videonun başına söyleyeyim. WhatsApp grubumuz var bilindiği üzere. Artık herkes bilir zannediyorum. Ee, arkadaşlar düzenimizi bozmadık. iki ay süreli üyelik elli lira arkadaşlar. Akşamki İzmir'i de e, kazan, kazandıracağız e, WhatsApp grubumuz arkadaşlar. E, bunu da sizlere burada namus ve şeref sözünü sunuyorum arkadaşlar. Tekrar yine yineliyorum. E, akşamki İzmir'de inanılmaz kolay bir program var. Yani inanılmaz derecede tuttuğumuz safkanlar mevcut. Özellikle de sürprizler mevcut. E, yarın için WhatsApp grubumuz arkadaşlar, kim katılırsa yarın için mutlaka kazanacaktır. Bunun da buradan namus ve şeref sözünü veriyorum. Eğer e, yarın için bu e, videoyu izleyen herkes yani üye olursa, e, üye olan arkadaşlar e, Kesinlikle bir şüpheniz olmasın. Yani biz öyle hani e, kimseyi dolandıracağız, kimseyi şöyle yapacağız, işte elli lira şöyle böyle falan hiçbir düşüncemiz yok. Sadece biz emeğimizin karşılığı için elli lira istiyoruz. E, dolayısıyla arkadaşlar WhatsApp grubumuzda da şu anda yüz altmış kişilik bir grup oluştu. Çok güzel bir şablon e, grubumuz var. Ailece, ailevi bir grubumuz var. Yani öyle fazla muhabbet dönmüyor ama e, gün içerisinde güzel muhabbetler dönecek bundan sonra. Daha da sıkı üstüne duracağım WhatsApp grubumuzun. Dolayısıyla arkadaşlar elli de karşılığında üye olabilirsiniz. Telefon numaramız sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Tekrar diyorum sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz dostlar. Ee, bu numaraya normalden veya WhatsApp üzerinden mesaj atarak üyeliğinizi aktif edebilirsiniz arkadaşlar. Aramızı tavsiye etmiyorum. Aradığınız zaman açamıyoruz. Ee, müsait olmuyoruz çoğu zaman ki müsait de olmasak zaten açamıyoruz. Çünkü sizle konuşurken bir kişi daha arıyor, bir kişi mesaj atıyor. Onlara karşılık veremediğimiz için ama mesajda daha iyi oluyor. Herkese aynı anda cevap verebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar e, İzmir'i yani Ankara'da garanti olarak bakıyoruz bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani Ankara'da çok güzel bir şablon çıkardık. Bunu herkese açık olarak sunacağız. Ama WhatsApp grubumuz içinde İzmir'de bomba bir tahmin bekliyor arkadaşlar. Çok güzel bir şablon çıkardık İzmir'e. Yani inanılmaz derecede çok basit bir şablon çıkardık. Çok basit geliyor bize. Çünkü e, kimlere göre program zor gelebilir ama bize göre çok basit geliyor. Yani düşünün arkadaşlar, o kadar basit geliyor ki sizlere bu garantiyi veriyorum. Çünkü bu zamana kadar ne zaman namus ve şeref sözü verdiysem yerinde tuttum. E, yarın da tutacağım bu sözümü. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Telefon numaramı tekrar söylüyorum. sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Bir yere not aldıysanız, e, almadıysanız bir daha söylüyorum. Bir yere not alın telefon numaramı. sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz numaralı telefona mesaj attığınız zaman, üye olmak istiyorum dediğiniz zaman anında dönüş yapılacaktır sizlere. Ya WhatsApp'tan ya da normalden mesaj atarak bizlere üye olabilirsiniz ve ailemize katılabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra YouTube'da çok güzel videolar gelecek. Her gün video atmaya çalışacağız. E, WhatsApp grubumuza da böyle yine alımlar devam ediyor arkadaşlar. Akşamki İzmir WhatsApp grubumuza garanti diyoruz arkadaşlar. İnşallah e, Allah nasip etsin. İnşallah Allah yüzümüzü kara çıkarmasın. E, on bin liradan aşağı ikramiye kazandırmayalım. İnşallah. Bütün temennimiz bu. Yani kazandırırız. Yine üç yüz lira kazandırırız. Yani biz sözümüzü tutarız ama üç yüz lira kazandığımız zaman da hani olmuyor arkadaşlar. Yani üç yüz lira kazandırdım. E işte ben görevimi tuttum, yeminimi tuttum, sözümü tuttum diyoruz ama yani e, inanın bana en az beş bin lira, en az on bin lira ikramiye kazandırsak düşünsenize yani çok güzel olmaz mı arkadaşlar? Lütfen e, üye olun. Yarın için mutlaka kazanacağız. İnşallah temennimiz e, beş bin lira üzeri kazanmaktır. İnşallah bunu kazanırız. E, üç yüz beş yüz kazanmayız ki İzmir'de de zaten çok zor bir program var. Yani şöyle dışarıdan baktığın zaman zor bir program var ama bizim at tuttuğumuz atlar bugün koşuyor. Listeye aldığımız atlar bugün mevcut durumda koşuyor ve çok güzel de iki tane de bombamız var. E, bunu da WhatsApp grubumuza özel sunacağız. Herkesi WhatsApp grubumuza bekliyoruz. İzmir tahminini kaçırmayın arkadaşlar. Ankara'da birazdan sunacağım. Şimdi sunacağım videomda toplam on koşuyla sunmuş olacağım. Ankara'da garanti olarak bakıyoruz. İnşallah hem herkes açık olarak tuttururuz Ankara'yı hem de İzmir'de WhatsApp grubumuza kazandırırız ve bir taşla iki kuş vururuz arkadaşlar. İnşallah bütün ümidimiz yarın bu e, Bütün ümidimiz bu şekilde. Bundan sonra da sizi aksatmayacağım arkadaşlar. Sizlere bundan sonra bomba gibi videolar gelmeye devam edecektir. Hemen videomuza geçiyoruz. Dediğim gibi eğer kazanmak isterseniz akşamki İzmir'i, namus ve şeref sözümü de yineliyorum. Namus ve şeref sözümü de veriyorum arkadaşlar İzmir için. Ee, eğer yani namus ve şeref sözümü veriyorum ama kazandırmazsam da şu iddiayı ortaya koyuyorum arkadaşlar. YouTube kanalımı direkt sileceğim. Yani kapatıyoruz, video çekmeyeceğim falan demiyorum. Direkt YouTube'dan video, kanalımı sileceğim. Herkese bir veda videosu çekeceğim ve direkt YouTube'dan video e, kanalımı sileceğim arkadaşlar. Sileceğim. Yani para kazandığım e, mecrayı YouTube'dan sileceğim arkadaşlar. Bunu da namus ve şeref sözünü veriyorum. Yarın için İzmir'i kazandırmazsak YouTube kanalımı siliyorum arkadaşlar. Sizlerin gözünün önünde sizlere video çekeceğim. Öyle sileceğim videoyu. E, dolayısıyla kanalımı yani öyle sileceğim. E, dolayısıyla arkadaşlar çok garantiyiz. İzmir'de namus ve şeref sözümüzü de veriyoruz. Eğer tutturmazsak namus ve şeref sözü YouTube kanalımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Siliyoruz. Telefon numaramı tekrar söylüyorum. sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz arkadaşlar. Üyelik süresi iki ay. Kazanarak başlayacağız yarın İzmir'i Allah nasip ederse. iki ay boyunca üyelik elli lira arkadaşlar. E, bütçesi yetenler üye olabilir. Bütçesi yetmeyenleri kimseyi zorla üye yapmıyoruz zaten. Herkes kendi isteğiyle, kendi hür iradesiyle e, üye olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar İzmir'i kazanmak isteyenler bizlere mesaj atsın. Namus ve şeref, şeref sözümüzde verdik arkadaşlar. Telefon numaramız da sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz dedikten sonra e, ve videomuza like atmayı, kanalımıza da hala aboneyseniz abone olmayı unutmadıktan sonra arkadaşlar videomuza geçiyoruz. Tahminimize geçiyoruz daha doğrusu. Günlerden Ankara on dokuz Eylül Cumartesi. Birinci altılı ganyan iki, handikap on altı bir yarışta başlıyoruz. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüzde çim pistte koşacaklar. Burada sizlere toplam dört safkan hocam arkadaşlar. Bu dört safkanda en son sırada yer alan dört safkan. Kim bu isim? İlk şans vereceğim isim Vedat Abiş'le son startlarında biraz ee, performans gösteremeyen safkan ama yine de ciddi bir sürpriz imza atmasını beklediğim isim. Uygun bir grupta, diş geçebilecek bir grupta start alan dört numaralı Eloy'in kendini tanıyan aprentisi ve daha da e, önceki yarışlarında birincilik elde eden aprentisiyle Vedat Abiş'le koşacak olan dört numaralı Eloy'in ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Ercan Çankaya ile start alan beş numaralı Jacobin. Tam bu mesafenin safkanı arkadaşlar. Son iki startında çok beğendim. Tam mesafe safkanı bugün için yarışı kazanabilir. Üçüncü şans vereceğim isim altı numaralı Jacobin. E, düzeltiyorum. beş numaralı Jacobin'in ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim altı numaralı Batsheba. Akın Söz'ün dersindeki bu safkanda yine Akın Söz'den de Tuğban İzzet Aksoy ikilisiyle koşuyor, e, koşuyor bütün yarışlarını. Son iki startını çok beğendim. Yine mesafe yatkınlığıyla dikkat çeken altı numaralı Batsheba. Üçüncü şans vereceğim isim. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise yedi numaralı Oscuro Emrah Sincanlıoğlu arkadaşlar. Dolayısıyla bu safkanda es geçmemesi lazım. E, bu safkanın mutlaka kuponumuzda bir köşesinde bulunsun. E, yarın için tatlı bir sürprize imza atabilir. Bu mesafeyi seven safkan yedi numaralı Oscuro bu tip mesafelerde başarılı oluyor. Benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Birinci altılı ganyan ilk yanı dedik Ankara'da dört, beş, altı, yedi şeklinde geçiyoruz. Ankara'da ikinci altılı, birinci altılı ganyanın ikinci yanı arkadaşlar.
İkinci ayak satış iki yarış. üç yaşlı İngilizler bin dört yüzde çim pistte koşuyorlar. Burada sizlere toplam dört safkan önereceğim yine. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Hemedan. Ee, bu safkan kendi ilgileri ve kendi jokeyle koşacak. Yusuf Cengiz aprantisi, at sahibi de Mustafa Cengiz. E, dolayısıyla iki tarafta da kendi ilgileri olmuş oluyor. Son startını yaptığı ikinciliği yine bugünkü aprantisi Yusuf Cengiz'le koşmuştu ve harika bir ikinciliğe imza attılar. Dolayısıyla bugün içinde bu safkan meydana veda edebilir arkadaşlar. bir numaralı Hemedan ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı L D Schmittiz. Harun Kılıçarslan dersindeki bu safkanda yine dikkat çeken bir isim ve e, uzun süreden beri e, hep performans gösteren bir safkan ama hep dördüncü, beşinci olan bir safkan. Yine tatlı bir sürprize imza atabilir. İki, ikinci şans vereceğim isim oldu iki numaralı safkan. Üçüncü şans vereceğim isim üç numaralı Megashin Gosha. Samet Erkuş dersindeki bu safkanda yine e, Samet Erkuş kendi jokeyi ve at sahibi de Semra Erkuş kendi atlarını start alıyor arkadaşlar. Yine bu safkanın sonuç startını çok beğendim. Özellikle de son e, startı dördüncü güzeldi. Ondan önceki iki yarışı da çok güzeldi. Birinci ve ikinci oldu. Samet Erkuş da bu safkanı yine başarılı koşacaktır. üç numara Megashin Koşa, Megashin Gosha benim üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Rudiko. Emrah Sincin dersindeki bu safkanda yine son startında müthiş bir galibiyet imza attı. Yine mesafeleri seven bir safkan, elli üç kilosuyla ve bomboş kilosuyla sayılabilir arkadaşlar diğer rakiplerine göre. Emrah Sincan'a tekrar birinciyle uzanıp ikide iki yapabilir arkadaşlar. dokuz numaralı Rudiko benim dördüncü ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da birinci altılı ganyanın ikinci yanındayız. bir, iki, üç, dokuz şeklinde geçiyoruz Ankara'da birinci altılı ganyanın üçüncü yanına arkadaşlar. Üçüncüye geçtiğimiz zaman şartlı beş yarıştayız. üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz bile kum pistte koşacaklar. Arkadaşlar şimdi e, doğruyu söylemek gerekirse burada beş safkanın beşinde şans, e, şansı eşit. beşi de şanslı. Yani ben e, şu tarafta e, bakıyorum yarışa. Bir safkan dahi silmeyin. Sildiğiniz safkan yarışı kazanır. Bunu söyleyeyim en başında. Kısacası burası H. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Sıralımız yok arkadaşlar. Çünkü bütün safkanlar eşit şansta bir, iki, üç, dört, beş şeklinde geçiyoruz. Birinci altılı ganyanın dördüncü yana, aynı zamanda yedili plase ve birinci üçlünde ilk yana geçmiş oldu arkadaşlar. Kısa vade altı yarıştayız. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüzde çim pistte koşuyorlar. Burada da sizlere günün ilk bankosunu vereceğim arkadaşlar. Birinci altının iki bankosu olacak. Ee, ikinci bankosu birazdan olacak. Bir numaralı Kerem Eyle. Ahmet Çelik dersindeki bu safkan e, kendi atlarıyla koşacak. At sahibi Mehmet Çelik. Son startını yaptığı ikinciliği e, bugünkü rakibi iki numaralı Speed Force arkasındaydı. Ama burun farkıyla. E, son startında Kerem Eyle Mehmet Sarı Çelik bindi. Apranti bindi. Özcan Yıldırım da Speed Force'a bindi ve jokey farkıyla Özcan Yıldırım yarışı kazandı. Ben bugün için derbiyi, e, mücadeleyi kazanacağını düşündüğüm bir numaralı Kerem Eyle'nin Speed Force'a hakim olup daha çok e, safkanın daha başarılı olduğunu düşünüyorum ben Kerem Eyle'nin diğer rakibine göre.
Zaten diğer rakiplerinin başarılı koşacağını düşünmüyorum. Kereme ile Speed Force'dan daha büyük yarışlar görmüş bir safkan. Yani daha çok tecrübeli koşan bir safkan. Dolayısıyla fazla söze gerek yok. Bir numaralı Kereme ile birinci altılı ve yedili prese ve birinci üçlü için günün bankosudur arkadaşlar. İlk bankosudur. Bir numaralı Kereme ile tek atarak geçtik. Birinci altılı gayrının beşinci yana Ankara'da. İkinci altılı gayrının da iki yana geçmiş oldu dostlar. Handikap on dört dişiler ait bir yarıştayız. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüzde çim pistte koşacaklar. Burada da sizlere toplam e, sekiz safkan önereceğim arkadaşlar. sekiz safkan önermemin sebebi sürpriz gelme olasılığını yüksek gördüğüm koşu arkadaşlar. İlk şans vereceğim isim bir numaralı Okoye Moyo, Mert Gökalp Arslan'la. İkinci şans vereceğim isim Ercan Çankaya ile iki numaralı Sour Times. Üçüncü şans vereceğim isim üç numaralı Sin Ayhan Kurşun'la. Dördüncü şans vereceğim isim beş numaralı Emotion Akın Sözen'le. E, dördüncü, beşinci şans vereceğim isim yedi numaralı Boel Mert Ali Solmaz'la. Altıncı şans vereceğim isim e, sekiz numaralı Orphan Girl Harun Kılıçarslan'la. Yedinci şans vereceğim isim dokuz numaralı Mezzo Soprano Fatih Rüstem Bebek'le. E, sekizinci ve son şans vereceğim isim ise on iki numaralı Prenses Gold'a, Gold'a oldu arkadaşlar. Emrah Sincan'la yine bu safkanın son startını gayet beğendim. E, Safkan son üç startında aşama kaydetti. Her an birinciye uzanıp sürprizi yapabilir arkadaşlar. Toplam burada sizlere sekiz safkan önerdik. bir, iki, üç, beş, yedi, sekiz, dokuz, on iki şeklinde geçiyoruz. İkinci altılı ganyan ikinci yana, birinci altılı ganyan ise kapanış yana geçtik arkadaşlar. Medium yarıştayız. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz çim pistte koşacaklar. Burada da sizlere günün ikinci bankosunu arkadaşlar. Hem ikinci altılı için hem de birinci altının kapanış ayağında kapanışı tekle yapacağız. Kim bu tek? Artık bana göre iki, iki safkanın da Maiden'a veda etmesi gerektiğini düşündüğüm ve bu iki ekürden kazanmasını beklediğim on bir numaralı Mi Victoria Ayhan Kurşun dersindeki bu safkanı ben yarışı kazanıp Maiden'a veda etmesini bekliyorum arkadaşlar. Çok e, ben kolay bir yarış yapacağını düşünüyorum. Diğer rakiplerine göre çok ön planda. Ekür desteği de bugün için Maiden'a veda eder diyorum arkadaşlar. Ayhan Kurşun'un dersindeki on bir numaralı Mi Victoria ikinci altılı ganyanın ikinci yanındayız. E, günün ilk bankosu oluyor ikinci altılı ganyan için. Birinci altılı ganyanda son ayında olduk. İkinci bankoya dönerek birinci altılı ganyanın kapanışını yaptık arkadaşlar. on bir numaralı Victoria banko, ikinci banko. Birinci altılı ganyan şablonumuzu burada tamamladık. Kupon tutarı arkadaşlar kırk beş lira civarında oldu birinci altılı. Düşük bütçe bir şablon yaptık. Siz de kendi uzatları da ekleyerek güzel bir şablon oluşturup birinci altılıda inşallah ikramiye kazanırız arkadaşlar. Biz devam ediyoruz ikinci altılıda yolumuza. on bir numaralı Victoria'yı tek attıktan sonra geçiyoruz ikinci altılı ganyanın üçüncü ayına arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı ganyanın üçüncü ayındayız. Ee, kısa vade sekiz bir yarıştayız. üç yaşlı Araplar bin iki yüzde kum pistte koşacak. Burada da sizlere toplam üç safkan önereceğim arkadaşlar. İlk şans vereceğim isim Saadettin Poyraz dersindeki safkan altı numaralı Kalagay. Son iki startı kum pistte koştu. Çok güzel koştu. Ben zaten bunu söylemiştim. Bu safkan çim pistte güzel koşuyor ama kum pisti daha da güzel koşacak demiştim ve iki startından birinde birinci, birinde de ikinci oldu. Saadettin Poyraz'da da tekrar birinciliğe kavuşmasını bekliyorum. Kazibert yavrusu altı numaralı Kalagay ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim dokuz numaralı Onar Bey. Gökhan Kocak idaresindeki bu safkan arkadaşlar yine son startında üçüncü oldu. O gün için e, Kalagay ikinciydi.
Aynı koşuda Onar Bey de üçüncü oldu. E, Gökhan Kocakaya bu safkanı tekrar tercih etti. Bugün için ben birinciliğe imza atmasını bekliyorum. dokuz numaralı Onar Bey son startını yaptığı üçüncülüğü çok parlaktı. Bugün için yarışı kazanabilir arkadaşlar. dokuz numaralı Onar Bey benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise diğer rakiplerine, yani altı numaralı Kalagay ve dokuz numaralı Onar Bey'in bugün için yanına katılan sekiz numaralı Kösef. Akın Süzne dersindeki bu safkanda yine üç kez koştu. Üçünde birinci, bir tanesinde birinci, iki tanesinde üçüncü oldu arkadaşlar. sekiz numaralı Kösef de benim üçüncü ve son şans vereceğim isim oldu. altı numaralı Kalagay ve dokuz numaralı Onar Bey ön planda. Daha sonra sekiz numaralı safkanda rakibi diyorum arkadaşlar bu iki safkanın altı, dokuz, sekiz şeklinde altı, dokuz, sekiz, altı, dokuz, sekiz şeklinde toplam üç safkanla geçiyoruz. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağına arkadaşlar. Ankara'da ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağına geçtik. Dördüncü ayakta handikap on altı yarıştayız. üç, dört yaş Araplar bin beş yüzde kum piste koşacaklar. Burada da sizlere toplam e, baktığımız zaman yine sekiz safkan önereceğim arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz safkan. Yine e, sekiz safkan vermemin sebebi ise bu koşunun tatlı bir sürpriz olmasını beklediğim e, içindir arkadaşlar. İlk şans vereceğim isim Ercan Çankaya ile bir numaralı Köçek. İkinci şans vereceğim isim Mücahit Bayır'la iki numaralı Tuana Hanım. Üçüncü şans vereceğim isim dört numaralı Güldüren Kız Mert Gökalp Arslan'la. E, dördüncü şans vereceğim isim beş numaralı Trace Emrah Sincan'la. Beşinci şans vereceğim isim altı numaralı Kış Masalı Mustafa Kemal Kumbasar'la. Altıncı şans vereceğim isim yedi numaralı Selda Hanım Harun Kılıç Arslan'la. Yedinci şans vereceğim isim sekiz numaralı Gel Kız Mert Ali Solmaz'la. Sekizinci ve son şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Nazar Naz. Ekürlerden dokuz numaralı Nazar, Nazar Naz da benim sekizinci ve son şans vereceğim isim oldu. Samet Arkuş'la yine son sahne yaptığı döncülüğü çok başarılıydı. Dikkat diyorum ben ekürlere. dokuz numaralı Nazar Naz benim sekizinci ve son şans vereceğim isim oldu. İkinci altılı ganyan Ankara'da dördüncü yanındayız. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplam sekiz safkanla geçtik Ankara'da ikinci altılı ganyanın beşinci yanı arkadaşlar. Burada da sizlere toplam iki safkan hocam ama bir tanesi alternatif banko. İsteyenler kupon bütçesini düşürmek isteyenler tek atabilirler arkadaşlar. Kısa vade altı yarıştayız. iki yaşlı İngilizler bin üç yüzde kum pistte koşacak. Bu zamana kadar geçilmeyen bir safkan var. iki numaralı Spencer. Ee, bütün koşularına Gökhan Kocakaya koştu. Üçünde de kazandı. Ee, bu safkan bu gruptan çok ön planda. Ama bu sefer e, yüz metre uzadı bu mesafe. Yani bu kime yarayacak? Rakibine yarayacak. üç numaralı Koca Alp. Yani ben iki numaralı Spencer e, yine kazanır kanaatindeyim ama İsteyenler tek atabilirler. Yani rakip aramayacağım. Ben e, iki numaralı safkan Spencer'a güveniyorum. Bir kez daha kazanır. dört ve dört yapar diyenler tek atabilirler ve kupon bütçesini düşebilir ikinci altı için. Ama yok Emir, ben rakip arayacağım. iki numaralı Spencer'ın ben de yüz metre uzadığı için koşunun e, bir nevi de olsa e, kazanamayacağını düşünüyorum. Yanına rakip yazacağım diyenler içinse önerim üç numaralı Koca Alp oldu arkadaşlar. Akın Sözen, Akın Sözen dersindeki üç numaralı Koca Alp Spencer'ın bugün için en ciddi ve en sert rakibi olur kanaatindeyim. iki üç şeklinde geçeceğiz ama alternatif banko iki numaralı Spencer oldu arkadaşlar. üç numaralı Safkan Koca Alp'i de ihmal etmeyin derim. Ben iki üç şeklinde geçiyoruz. İkinci altılı ganyanın ikinci e, kapanış yanı arkadaşlar Ankara'da.
Kapanışı maiden bir yarış yapacağız. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüzde çim pistte koşacak. Burada da sizlere toplam altı safkanla kapanış yapacağız arkadaşlar. İlk şans vereceğimiz isim Akın Süzen'le. Özellikle Akın Süzen'le başarılı koşan safkan bir numaralı Eros Diamond. Bugün için meydana çıkmaya yakındır arkadaşlar. Meydana veda edebilir arkadaşlar. bir numaralı Eros Diamond ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Özcan Üniversitesi'ndeki üç numaralı King Atlas. Yine bu safkanda son iki startını baz almıyoruz. Ölçü almıyoruz. Bir önceki e, ikinci, üçüncülüğü ve yarış hayatının ilk startında e, düzeltiyorum. Yani son altı yarışına bakıldığında en son startında üçüncülük yapmıştı çim pistte. Ben o üçüncülüğünü çok beğenmiştim. Mesafede yatkın olan safkan üç numaralı King Atlas Özcan Yıldırım'la benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim beş numaralı Tanaka Emrah Sincan'la. Yine, yine bu safkanın son startını ölçü almıyoruz. Bir önceki üçüncülüğü çok başarılıydı. Mesafe yatkınlığına dikkat çeken beş numaralı Tanaka üçüncü şans, üçüncü şans vereceğim isim oldu. Dördüncü şans vereceğim isim yedi numaralı Bet Mücahit Bayır dersindeki safkan. Yine uzun süredir Maiden'da. Ee, beşinci şans vereceğim isim on numaralı Olinda Ayhan Kurşun'la. Altıncı ve son şans vereceğim isim ise on iki numaralı Touch of Class oldu. Ahmet Çelik'le arkadaşlar. Yine bu safkanı ben önermeyecektim ama mesafe yatkınlığı pek yok. Ama yine de Ahmet Çelik üstünde ne olacağı da belli olmaz. Son ayaktan e, yatmayalım. on iki numaralı Touch of Class'ta benim altıncı ve son şans vereceğim isim oldu. Ankara'da ikinci altılı şablonun kapanışını toplam altı safkan yaptık. bir, üç, beş, yedi, on, on iki şeklinde kapanış yapıyoruz. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Ee, dediğim gibi İzmir'i kazanmak isteyenler, İzmir şablonumuzu görmek isteyenler ve iki ay boyunca aramıza katılmak isteyenler sıfır beş yüz beş sıfır doksan beş çift sıfır yetmiş sekiz numaralı telefona mesaj atabilir arkadaşlar. Ya WhatsApp'tan ya da normalden mesaj atabilirsiniz. Ben dönüş yapacağım anında. elli lira karşılığında iki ay boyunca üye, üye olmak isteyenler bu numaraya mesaj atsın ve kazanarak başlayacağız arkadaşlar. Namus ve şeref sözümde yine yeniliyorum. İzmir'de yarın için kazanacağız. Namus ve şeref sözü veriyorum arkadaşlar. Eğer kazanamazsak da YouTube kanalımı YouTube'dan sileceğim. Bu kadar da garanti konuşuyorum arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Herkesin mesajını bekliyorum. Herkese bol şanslar, hayırlı geceler diyorum. Bol şanslar diyorum. Ankara ikinci altılı ganyan şablonumuz yüz küsür civarında tuttu. Yani yüz kırk civarında tuttu zannedersem ama beşinci ayaktaki iki numara Spencer'ı tek atarak kuponu seksen liraya kadar düşürebilirsiniz arkadaşlar. Artık orası size kalmış. Kendi bütçenizle oynamayı ihmal etmeyin. Ee, kendi tuttuğunuz atları da eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani bugün kendi tuttuğunuz atlar çok koşuyorsa benim kuponumu yapmayın bile yani. Kendi kupon, e, kendi kupon çıkarın ve oynayın. Çünkü sizin tuttuğunuz safkanlar önemli. Neyse arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.